Afiyet olsun. Baba mahkemede neden öyle yaptığımı bilmeni istediğim için geldim. Anlatmak istiyorum.
Biz duyacağımızı duyduk, anlayacağımızı anladık. Şimdi şurada iki lokma bir şey yiyeceğiz. Onu da zehir etme.
2 dakika beni dinler misin? Yani niye böyle yapıyorsun anlamıyorum.
Yavrum, biz hepimiz şaşkına döndük. Sen de bize hak ver. Mahkemeden önce bize dedin ki, Emre suçlu değil dedin, değil mi? Ha? Yani hangisi yalan, hangisi gerçek? Anlayamıyoruz yavrum.
Yok. Alay ediyor bizimle yani. Bayağı alay ediyor.
Şşt, düzgün konuş ablanla.
Sen benim evladımı o itin arabasına hem de sarhoş olduğunu bile bile bindirmişsin.
Baba.
Sus! Sus! Benim oğlumun sebebi ne Emre ne İpek. Benim oğlumun sebebi sensin. Vebali de senin boynuna. Artık bu sofrada senin yerin yok.
Halil.
Yok.
Aslı.